Merhaba, ben Doçent Doktor Muzaffer Al. Çok uzun yıllardır obezite ve tip 2 diyabet cerrahisi alanında çalışmaktayım ve International Federation for the Surgery of Obesity and Metabolic Disorder, yani kısaca IFSO tarafından Surgeon of Excellence olarak bariatrik ve metabolik cerrahi alanında akredite cerrahlardan biriyim. Özellikle obezite dünyada 600 milyon insanı etkileyen ciddi bir hastalık. Neden bu kadar ciddi bir hastalık? Çünkü obezite başlı başına tip 2 diyabet, yüksek tansiyon, kalp damar hastalığı, hormonal bozukluklar, fiziksel ve sosyal problemler, kanser gibi pek çok hastalığa yol açabilmektedir ve mutlaka tedavi edilmelidir. Tabii ki başlangıçta diyet ve egzersiz programlarıyla kilo vermek esastır. Fakat genellikle dünyadaki çalışmalarda şunu gösteriyor ki hastaların %2'si diyet, egzersizle kilo verip kilosunu koruyabilmektedir. %98 hasta maalesef verdiği kiloların daha fazlasını geri almaktadır. İşte böyle bir durumda obezite cerrahisi obezitenin en etkin tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Obezite cerrahisi mutlaka deneyimli ve tecrübeli cerrahlar tarafından yapılmalıdır. Ameliyatların başarısında deneyim ve tecrübe yanında kullanılan malzemenin kalitesi ve hasta takibi de oldukça önemlidir. Günümüzde artık popüler birkaç ameliyat daha sıklıkla yapmaktayız. Bunlardan bir tanesi sleeve gastrektomi, diğeri gastrik bypass. Son yıllarda da artık revizyon cerrahilerimiz biraz daha artmış vaziyette. Sleeve gastrektomi ameliyatı hem iştahı azaltan hem gıda alımını azaltan bir ameliyat. Bütün ameliyatlar laparoskopik, yani küçük deliklerden gerçekleştiriyoruz. Kapalı ameliyat sistemleriyle bunları gerçekleştiriyoruz. Yarım saat sürüyor. Hasta 2-3 gün hastanede kalması gerekiyor. Genellikle bir hafta içerisinde normal hayatına geçer. Ameliyattan sonra en az 6 ay beslenme uzmanı tarafından hasta takip edilmektedir. Ve hasta bir hafta sonra da mutlaka düzenli spora da başlaması gerekmektedir. Ameliyat sonraki süreçleri de ekibimiz tarafından yakın takip edilmektedir. Gastrik bypass ameliyatı ise hem gıda alımını azaltan, aynı zamanda yenilen gıdaların emilimini azaltan bir ameliyat. Ortalama 1,5 saat civarında sürmekte. Hastalar yine 2-3 gün hastanede kalmakta, bir hafta içinde normal hayatına geçebilmektedir. En az 6 ay beslenme uzmanı bu hastaları da yine takip etmektedir. Hastaların ameliyattan bir hafta sonra düzenli olarak spor yapmaları da bir o kadar önemlidir. Gastrik bypass ameliyatında sadece ömür boyu hastaların vitamin alması gerekmektedir. Sleeve gastrektomi ameliyatlarında ise hastaların ömür boyu vitamin kullanmasına gerek yoktur. Peki ameliyatlardan hangisi daha üstün? Bu soru bize çok sık soruluyor. Dünyada bununla ilgili çalışmalar var. Bu çalışmalara baktığımız anda sleeve gastrektomi ameliyatıyla gastrik bypass ameliyatının kilo verme yönünden hiçbir farkı yok. Peki hastaların en çok korktuğu, ilerleyen yıllarda beslenme kurallarına uymazsam tekrar kilo alır mıyım diye baktığımızda gastrik bypass ameliyatında yeniden kilo alma riski %19 iken sleeve gastrektomide %5, yani yine birbirine eşit. O yüzden ameliyatlardan sonra en az 6 ay beslenme uzmanı yeni bir beslenme alışkanlığı hastalara geliştiriyor. Ve biz hastalarımızdan 6 aydan sonra da kazanmış olduğu alışkanlıkları devam ettirmesini istiyoruz ki yeniden kilo kazanım riski olmasın diye.
Ameliyatlar tamamıyla güvenlidir, tecrübeli ellerde. O yüzden mutlaka bu ameliyat olacak olan hastalar tecrübeli ve deneyimli cerrahları tercih etmelidir. Deneyimli ve tecrübeli cerrahlarda bu ameliyatların riski bindiğimiz uçağın düşme riski, kullandığınız aracın kaza riski kadar risktir ve güvenlidir ve etkilidir. Sizlerin bu konuda biliyorum ki bazı çok fazla kamuoyunda kafasını karıştıran bazı olaylar var. Özellikle çok fazla sıkıntı ve problemleri medyadan duyuyorsunuz. Bunlar tamamıyla bu alanda ilgi gösteren çok sayıda cerrah var. Tabii bu cerrahların arkadaşlarımızın bir kısmının deneyimi eksik olabilir. Bir kısım merkezlerde kullanılan malzeme kalitesi düşük olabilir. Bunlar sorunları beraberinde getirmektedir. Ama şunu söyleyebilirim ki dünyanın her yerinde deneyimli ve tecrübeli ellerde, yüksek teknoloji ve kalitenin olduğu yerlerde bu ameliyatların riski bir safra kesesi ameliyat riski kadardır. Bunu unutmamak gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.